Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili adayı Yıldırım Türk İl Başkanı Arif Ekici ve partililer bugün de esnafları ve vatandaşları ziyaret etmeye devam ettiler. Halk Milletvekili adayı Yıldırım Türk'e büyük sevgi gösterisinde bulundu. Öte yandan Milliyetçi Hareket Partisi Kadın Kolları tarafından Anneler Günü dolayısıyla yarın saat on dörtte seçim bürosunda Anneler Günü etkinliği gerçekleştirilecek.
Geldim buraya kurban, ciğerim nasılsın?
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim. Nasıl durum, iyi, iyi mi?
İyi şükür kurban, nasıl ortam iyi gidiyor mu?
Canım sağ ol, kafana takma ya.
Ortam iyi gidiyor mu sen ondan hadi?
İyi iyi, şükür şükür. Sen Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bizim hoş geldiniz. Hayırlı olsun.
Merhabalar Yıldırım.
Hoş geldiniz.
Merhaba hocam, nasılsınız? Merhaba. Nasılsınız? Yıldırım Türk Milliyetçi Hareket Partisi adayı. Merhaba, nasılsınız? Merhaba teyzeciğim. İyisin, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Allah şifanı versin. Evet, harekette. Üç ileride. <laughs> Hadi görüşürüz diyelim. Geçmiş olsun Yıldırım Türk Milliyetçi Hareket Partisi adayı. Ne haber? Ne var ne yok? Hayır bir şey.
Yok yok. Konuşmadım.
Öyle mi? Ha. Yıldırım Türk Milliyetçi Hareket Partisi adayı. Nasılsınız?
Allah'a çok şükür olsun.
Merhaba, geçmiş olsun bey amca.
Sağ olasın.
Allah şifanı versin. Nasılsın, iyisin? Nöroloji hastası mı?
Yok değil. Şey kalp.
Merhabalar, geçmiş olsun. Yıldırım Türk Milliyetçi Hareket Partisi adayı. Nasılsınız?
Hamdolsun iyisin.
Geçmiş olsun teyze.
Sağ ol, sağ ol.
Nasılsın, iyisin?
Ay, iyi olmaya uğraşıyoruz bakalım.
Allah şifanı versin. Kalbin iyi atıyor bak, iyi atıyor, merak etme.
Kalbim işte tahtı
Düzelir, düzelir. Yıldırım Türk Milliyetçi Hareket Partisi adayı içinizden biri. Huzurunuza geldik. Desteğinizi bekliyoruz. Hadi hayırlısı bakalım.
İnşallah hocam. Allah izin verirse.
Yıldırım Türk Milliyetçi Hareket Partisi adayı.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Merhabalar. Sağ olun, teşekkür ederim.
Buyurun.
Yok, sağ olun. İş çok. Gidici.
Geziyorsunuz.
Her yeri geziyoruz. Sizi de evet ziyaret etmek istedik.
Çalışmalar devam ediyor. Tamam. Çok sağ olun hocam.
Yıldırım Türk merhaba.
Merhaba, buyurun.
Nasılsınız doktor bey?
Merhaba, hoş geldiniz Doktor Şaban.
Nasıl işleriniz? Memnun oldum.
Biz de memnun olduk.
Sağ olun.
İsminizi hep duyuyoruz, şey yapıyoruz.
Allah razı olsun. Eksik olmayın.
Ee, merhaba başkanım.
Size geçmiş olsun. Ablacığım merhaba. Yıldırım Türk Milliyetçi Hareket Partisi. Nasılsınız?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Sağ olun.
Hocam nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ne var ne yok?
İyilik hocam. Ben sizin öğrencinizim.
Öyle mi?
Erciyes Üniversitesi mezunuyum.
Kaç, kaç mı?
Daha sonra Çukurova'yı bitirdim.
Öyle mi? Memnun oldum.
Evet.
Burada devam ediyoruz.
Buradayım, evet.
Genel cerrahi.
Buradayım hocam. Yok, dahiliye uzmanıyım.
Ha, dahiliye o zaman Tebrik ediyorum.
Dahiliye uzmanıyım. Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Yani geçen gün hastaneye de geldik. Böyle beş altı tane öğrencimiz.
Evet, öyle hocam.
Biz de hatırlayamıyoruz hepsini.
Evet, evet.
İkiler, üçler önce de.
Biz sizi biliyoruz tabii.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
İyisiniz inşallah.
Doktor Bey. Sağ olun. Adınızı hep duyuyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ee, tanışmak e,
Ben de memnun oldum. Ben de memnun oldum. Sağ olun. Merhaba efendim. Nasılsınız?
Yeri anında.
Bak bak bak. Çevreye bakıyor. Ha, memnun oldum.
Sağ ol. Beklerim her zaman, beklerim. Tamam, evlenin gelin gelin. İyi, hadi bakalım.
Şey, hay, hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı işler. İşin gidiyorum, bir gel. Allah razı olsun. Bir toplantıya gideceğim.
Ya, her zaman zaten zaten partimiz de zaten yanınızdayız yani. Hiç şeyiniz olmaz.
Aleykümselam.
Ne haber Kadir Bey, nasılsın?
Abi hürmetler, hoş geldin.
Ne var ne yok, ne yapıyorsun?
Sağ olasın, sağ olasın. Sen nasılsın?
Sağ ol.
Merhaba, hoş geldin.
Sağ ol, sen nasılsın ya?
Allah razı olsun.
Ne tanıdım evet, ne yapıyorsun? Nasıl işler? Ben çocuk tedavi etmiştim, öyle bir şey. Sağ ol.